Arkadaşlar, bugün G T A San Andreas'te polis helikopteri çalmasını göstereceğim. Bunu zaten bazılarınız bilir, bilmeyenler için göstereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyip videoyu kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bayağı uğraşacağım sizin için. Şimdi başlıyoruz. Önce peşinize polis çağırmanız lazım. Böyle vuracaksınız. İki yıldız var arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar bu polis helikopteri vuracağız. Sonra arkadaşlar ee, ekran çıkartacağız şimdi. Üç yıldız yapacağız arkadaşlar. Sonra ee, üç yıldız oldu ya arkadaşlar, hemen hmm, şeye doğru gideceğiz. O tarafa doğru gideceğiz. Bende arkadaşlar hile var. Hile olmanız için e, Allah kurtarsın yani. Hile olmayanlar biraz işi zor olacak. Polisler sıkacak, bir de e, şey sıkacak. Polis helikopteri sıkacağı için canınız azalacak ve ölebilirsiniz. Dikkatli oynayın. Ben hileyim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu hileyi nerede yüklediğimi e, videosunu da çekmemi istiyorsanız e, şey yapın, yorumlara yazın ve like atın. Şimdi arkadaşlar geleceğimiz konum burası. <coughs> Burası arkadaşlar, tam burası. Buraya geldiğinizde bu konumu görürsünüz. üç yıldız yapın, buradan alırsınız helikopteri. Biraz zor arkadaşlar helikopter almak. Geliyor arkadaşlar. Biraz, bizi biraz zorlayacak arkadaşlar ama arkadaşlar böyle videoların devamı gelmesi için güzel videoların e, kanala abone olmayı ve like atın. Arkadaşlar bazen böyle oluyor yani, bilemiyoruz. Ama bileceğiz. Bilmesi aşırı kolay arkadaşlar.
Come on, tough guy.
Sadece benim dediklerimi yapın. Yani bileceksiniz böyle yaparsınız. Benim dediklerimi yaparsınız. Bindik arkadaşlar. Bu kadar kolaydı. Yani siz de bunu yaparak böyle alabilirsiniz. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup e, videoyu like atmayı unutmayın. E, görüşürüz. Yeni videolar gelecek. Abone olun. Bay bay.